Kütahya'mıza.
Türkiye Maden İşçileri Sendikası Kütahya ve Havalisi Şube Başkanı Ahmet Ateş, Kütahya'daki Eti Gümüş A Ş tesislerinde yedi Mayıs iki bin on bir tarihinde Siyanür Barajı'ndaki ara setlerin birinde çöküntü oluşması ve Dulkadir Köyü'ndeki vatandaşların zehirlenmesi, hayvanların telef olmasıyla alakalı bir değerlendirme yaptı. Ahmet Ateş yaptığı açıklamada, Eti Gümüş A Ş ülke ekonomisinde Kütahya'mıza hem ekonomik hem de istihdam anlamında büyük katkıları olan bir işletmemizdir. Siyanür Barajı'nın çökmesinden bugüne kadar konuşmamızın nedeni hassas bir konu olduğu için Kütahya'mıza, Eti Gümüş işletmemize ve işletmede çalışan insanlarımıza zarar vermemekti. Ama son olaylardan sonra Eti Gümüş A Ş işletmelerinin idari zafiyetinin olup olmadığı, çevre mevzuatlarına uyup uymadığı, iş sağlığı ve iş güvenliği yönetmeninin uygulanıp uygulanmadığı mutlaka araştırılmalıdır. Eti Gümüş A Ş maden iş kolunda olmasından dolayı her zaman Maden İş Sendikası'nın ilgi alakası ve gözü o işletmenin üzerinde olmuştur. Özelleştirildiği yıldan bugüne yapması gerekip de yapmadığı bazı tesisler, çevre mevzuatına göre yapmadığı, almadığı önlemler ve işletmede çalışanları daha fazla ilgilendiren işçi sağlığı ve işçi güvenliği yönetmeliğinin uygulanmadığı, ticari rantın her zaman insan sağlığından önce geldiğini ve bu düşüncenin bugün Kütahya'mıza ekonomik anlamda büyük zararlar verdiğini, bu sıkıntıyı Kütahya'mızın birkaç sene üzerinden atamayacağı aşikardır dedi. Başkan Ateş, Dulkadir Köyü sakinlerinin bugün yaşadıkları olayları daha önceki senelerde de yaşandığını ama kaderci bir millet olduğumuz için bunun üzerine gidilmediğini ve bu olayların üzerinin kapatıldığını söyledi. Eti Gümüş A Ş Genel Müdürü Sayın Ergün Kılıç'ın fabrika içindeki vanaların kasıtlı bir şekilde açıldığı ve bunun sabotaj olduğu belirtilmesi de bir hayli ilginçtir. İşletme, işletme içinde insan sağlığını tehdit eden bir risk, bir unsur varsa bunu önlenmesi gereken kişilerin en başında gelen Sayın Genel Müdürdür. Bu olayda gösteriyor ki işletmede iş sağlığı ve iş güvenliği anlamında hiçbir çalışma olmadığıdır. Ayrıca işletmede çalışan işçilerin tamamı sendikasızdır. Sendikamızın geçmiş yıllarda örgütlenme çalışmaları bir şekilde engellenmiştir. Sendikalar her ne kadar üyelerinin hak ve menfaatlerini korumak, geliştirmek olsa da aynı zamanda o işletmelerde de otokontrolün sağlanması açısından çok önemlidir. Eti Gümüş işletmesinde çalışan işçilerin örgütlü olması halinde bu yaşananların olmayacağını ve çalışan insanların çok daha iyi şartlarda çalışacağını belirtti. Ayrıca işletmede çalışan işçi arkadaşları Maden İşçileri Sendikası çatısı altında örgütlenmeye davet ediyorum dedi.